Kış hazırlıkları bizim burada başladı. Pekmezler kaynatıldı, cevizler çırpılmaya devam ediliyor. Bir yandan turşular kuruldu, bir yandan da yufka ekmek yapımları başlandı. Adeta buralarda bir yandan pekmez kokusu, bir yandan da yufka ekmeğinin kokusu burcu burcu etrafı sarmış durumda.
Akşam oldu yanıyor kamanın ışıkları.
İşte günlerce biz de cevizimizi çırptık.
Akşam oldu yanıyor kamanın ışıkları.
Babaannem yardım etti. Bu şekilde cevizleri çırpıp kabuklarından ayırdık. Epey yorucu, zahmetli bir iş. Tıpkı fındık toplama işi gibi. Gerçi fındık daha zor ama ceviz de bayağı meşakkatli.
Ve hoşuma gidiyor yarimin bakışları.
Bu şekilde kabuklarından ayırıp cevizlerimizi temizleyip kurutuyoruz güneşte. 2 gün, 3 gün boyunca güneşte bekliyor.
Hele yanda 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 severim seni candan.
Bir bıçak yardımıyla beraber böyle ağır ağır kabuklarını soyuyoruz, ayırıyoruz.
İki gönül sevilmez ya ondan geç ya benden.
Bazı cevizleri tabi böyle soyması hiç kolay değil. Ellerimiz de kararıyor, simsiyah oluyor. Özellikle babaannemin eli simsiyah oldu, kaç gündür uğraşıyor. Bir kısmını da zaten makinede soymuştuk. İşte böyle tane tane hem çırpıp hem toplayıp hem de bu şekilde kabuğundan ayırmış oluyoruz.
Oy kemençe kemençe nerede kaldın dün gece? Alır seni kaçarım eğlencesi eğlence.
Cevizin yanında ne gider? Tabii ki çay gider. Bir çay koyduk, yorgunluk çayı.
Alır seni kaçarım eğlencesi eğlence.
Cevizimizin içi de bu şekilde bembeyaz. Burada da ayrı bir cevizimiz var. Onun da kabuğu bir ay sonra soyulmaya başlıyor. Henüz daha tam olmadı.
Hele yanda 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 severim seni candan.
Burada da maşallah güzel cevizimiz var. Onu da bir ay sonra çırpacağım.
İki gönül sevilmez ya ondan geç ya benden.
Evet, yorgunluk çayımız da hazır. Cevizle beraber çok güzel gider. Johnny Beyler de masamıza geldi. Johnny de kontrol ediyor acaba ne yiyeceğiz diye. Johnny cevizi sevmez zaten, sadece baktı. Akşam üzerinin serinliği çöktü bir yandan. Dinlenmeye geçtik. Çay yorgunluğumuzu alıyor. Akşam şefası diyelim artık buna. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Akşam oldu yanıyor kamanın ışıkları. Ve hoşuma gidiyor yarimin bakışları.